Evet, bu her zaman merak edilen ve çoğumuz tarafından karıştırılan bir kavram. Çünkü kelimenin kökleri birbirine benziyor ve sanki ikisi de bilimmiş gibi bir algı oluşuyor. Astronomi ve astroloji aslında birbiriyle yaşıt alanlar diyelim. Astronomi, gök cisimlerinin hareket ve konumlarını anlamaya çalışan, evrenin büyük patlamadan bugüne nasıl değişip geliştiğini anlamaya çalışan bir bilim dalı. Matematik kullanır, fizik kullanır, kimya kullanır, astrofizik kullanır. Birçok bilim dalını kullanarak evreni ve evrendeki yerimizi anlamaya çalışırız. Ancak astroloji ise geçmişin karanlığından bugüne kadar uzanan ve şu an bugünün bilimiyle çelişen bir gereksiz bilgiler topluluğu. Astroloji kısaca şunu iddia eder: gök cisimlerinin hareketleri veya konumları, geçmişteki veya gelecekteki konumları sizin yaşantınızı etkiler. Ancak olaya bilimsel açıdan bakacak olursak, gökyüzündeki tüm yıldızların size uyguladığı kütle çekim kuvveti şu an bu videoyu izlediğiniz o cihazın size uyguladığı kuvvetten daha düşüktür. Yani aslında sizi bilimsel olarak etkileyen şey şu an bu videoyu izlediğiniz cihaz. Yani astroloji sizin hayatınızı etkilemez, geleceğinizi belirlemez. Gök cisimlerinden medet ummayın, alın terinden medet umun. Astronomiyi sevin. Astronomi size zaten evrenin inanılmazlığını ve muhteşemliğini ve sonsuz büyüklükteki evrende insan olarak gerçek yerimizin ne olduğunu size söyler. Astronomi bilimdir, astroloji ise safsata, zaman kaybı.